Kadınlar da Ayşe validemize, Fatma validemize benzeyecek. <clears throat> Mesela saç tıraşı. Saç tıraşına dikkat edelim. O da bir kalıptır. O da senin kalıbının bir parçasıdır. Başın senin kalıbın değil mi? Kalıbının bir parçası değil mi? O zaman saç tıraşlarına dikkat edelim. Amerikan tıraşı olmasın. Alçak yüksek olmasın. Sakın sakın. Bak bundan Mevla inanın gücenir. Şu anki gençlerin çok acayip tıraşları var. Hele berberlerde son zamanlarda bakıyorum ya gençler. Yani şurayı tamamen alıyorlar, yukarıda bırakıyorlar. Değişik acayip bir tıraş. Sen kime benziyorsun? Kime benzemeye çalışıyorsun? Kalıbını kime benzetiyorsun sen? Her taraf aynı olacak. İlla böyle 0 veya 1 olsun demek değil. Olsun, biraz uzun olur fark etmez. Ama aynı olsun. Bir değişiklik olmasın. Bir gün berber efendi hazretlerimizi tıraş ederken şuradan biraz alacak oldu. Fazla kulağın üzerine öyle saçlar sarkmış. Efendi Hazretleri bunu alın. Yok, Amerikan tıraşı olur buyurdu Efendi Hazretleri. Ona bile müsaade etmedi Efendi Hazretleri. Buna çok dikkat etmek lazım. Saç tıraşına çok dikkat etmek lazım. Senin öyle çocuğuna da dikkat edeceksin. Çocuğuna da dikkat edeceksin. Çocuğun tıraşı da öyle olmasın. O da bir kalıptır. <clears throat> Ve başımızda takkemiz olsun. Takkesiz dolaşmayalım. Başımızda sarığımız olsun. Takkenin üzerinde sarığın da olsun. Ne kadar güzel olur. <clears throat> Madem ki kalıbımızda onlara benzemeyeceğiz, onlar başı açık dolaşır. Biz onlar gibi olmamamız lazım. Canımızdan korkuyoruz mu şu anda sarık cübbe şalvar giydiğimiz zaman? Ama Cumhuriyet'in ilk devrelerinde öyle değildi. Başında sarık olanı dar ağacına götürüyorlardı hemen, asıyorlardı. Tamam, o zaman canından korktuğun zaman yani onu yapmayabilirdin ama şu anda öyle bir şey yok. Ha, şu kisveye girdiğin zaman seni seviyorlar, muhabbet ediyorlar. Öyle bir şey yok. En fazla birkaç kişi böyle bakar arkandan, ondan veya güler. Olsun, o kadar olmayacak mı ya? Nasıl kazanacağız? Birileri bir laf söyleyecek, sen de sabredeceksin, terakki edeceksin. Terakki neyle olacak? <clears throat> Bu sarık Resulullah Efendimizin sarığıdır. Efendi Hazretleri kimsenin inadına sarmıyoruz biz. Allah'ımız Peygamber Efendimiz'e bunu uygun görmüş. Peygamber Efendimiz bu sarığı takmış ve ümmetine de takmasını tavsiye etmiş. Ve buyurmuş ki reketane bi imametin hayrun min seb'ine raketen bilamem. Sarıkla kılınan iki rekat namaz, sarıksız kılınan iki rekat namazdan 70 kat faziletlidir. Şimdi bakın yatsı namazını elhamdülillah cemaatle beraber kıldık çok şükür. Şimdi bu namazı sarıksız kılan bir yatsı namazı sevabı elde ediyor. Velev ki başında takkesi olsun ama sarığı yoksa bir yatsı namazı, ama sarıkla kılan 70 yatsı namazı kılmış sevabı kazanıyor. Bu ne büyük müjdedir ya. Bütün namazlarını sen böyle kılarsan 5 vakit namazını, her namaz 70'e katlıyor. Sünnet namazlar, nafile namazlar, tahiyyetül mescid namazı, abdest şükür namazı, işrak kuşluk namazları, sonra kılmış olduğumuz cuma namazları. Bakın cuma namazını sarıkla kılıyorsun, 70 tane cuma namazı kılmış sevabı kazanıyorsun. Bayram namazları, 70 bayram namazı kılmış sevabı kazanıyorsun. Teravih namazları, her bir teravih namazı. Bak bir teravih namazı sadece 20 rekattır.
Bunu sarıkla kıldığı zaman nereye gitti bu? Ahirette bir sevap için kapı kapı dolaşılacak. Bunu biliyorsunuz, bunun kıssası geçti. Ahirette sevaplar, günahlar tartıldı. Birisinin ikisi de müsavi geldi. Allah Teala cennete almadı. Ne buyurdu? Kulum bir sevap getir seni cennetime koyayım. Almadı Allah'ımız. Bak bir sevap ya. Bir sevap. Ahmet Hocam bir sohbetinde şunu söyledi. Dedi ki sarık sünnettir, tamam farz değildir ama dinin direği olan farzı 70'e katlayan bir sünnettir. Bak. Tamam. Ya hocam sarık farz değil, sünnet. Doğru. Sünnet ama şuraya dikkat et şimdi. Sarık sünnettir ama nasıl bir sünnet biliyor musun? Dinin direği olan farzı 70'e katlayan bir sünnet. O zaman o çok büyük bir sünnet. El amaimu izzül mümin fe in vadahuha ezellehumullah. Sarık müminin izzetidir, uludur, galibiyetidir. Müminler onu yere koydukları, takmadıkları zaman Allah izzetlerini, şereflerini de yere koyar. Efendi Hazretlerimiz bu izzete ululuk, galibiyet manası vermiş. Sarığa galibiyet manası vermiş. Onun için bu hatmi şeriflere devam edelim. Kisvemizden taviz vermeyelim. Takmayanlar da taksınlar. <clears throat> Hocam anlatıyor. Hocamın cemaatinden birisi sonradan faziletini öğrendi, başına sarık sardı. Namazlarını sarıkla kılıyor. Öyle 3-4 metrelik bir sarık. Çıkarken de çıkartıyor sarığını. Camiden çıkarken, mescitten çıkarken evde namazlarını sarıkla kılıyor. Bu şekilde yani. Hanımı diyor ki ya bu ne sarık, öyle sarık takmaya başladın falan diyor. Takma onu diyor. Ya Resulullah'ın sünnetidir diyor. Neyse hanım istemiyor. Adam diyor Resulullah'ın sünnetidir diyor. Ben diyor kimsenin adına sarmıyorum bunu diyor. Ben sünneti ihya etmek için sarıyorum. Ve 70'e katlıyor bunu. O zaman için sarıyorum falan. Kadın kızıyor. Adam evden gidince almış sarığı, atmış sobayı, yakmış. Sarığı yakmış. Ondan sonra yatmış. Uyumuş yani. Rüyasında bir tane iri yarı adam, iki tane kocaman köpekle bu kadının bir peşine düşüyorlar. Yani köpekler var ya, kadını bir yakalasa paramparça edecek. Adam bir taraftan bağırıyormuş. O iri yarı adam. Sen bu sarığı sahipsiz mi zannettin? Sarığı yaktı ya. Sen bu sarığı sahipsiz mi zannettin? Diye düşmüş peşine. Bir yakalasa var ya, köpekler paramparça edecek onu. Kanter içerisinde kadın uyanmış. Ne yapmış biliyor musunuz? Hemen manifaturcuya gitmiş. Aynısını almış. Kapının arkasına takmış gene. Kocası gelince görmüş. Ondan sonra çok da hürmet etmiş ona. O elinde eğiliyor, şey yapıyor. Hanımı demiş, kocası demiş ki şaşırmış. Hanım demiş sen böyle hürmetli değildin, ne oldu sana demiş ya. Sorma, bugün bana geldiler demiş. Ondan sonra hemen niye almış takmış biliyor musunuz? Korkmuş. Gene gelecekler diye. Gelmesinler diye. Almış aynısını koymuş oraya. Sen bu sarığı sahipsiz mi zannediyorsun? Hocam ben utanıyorum ya. Sarık sardığım zaman bütün cami cemaati bana bakıyor sanki.
Çok zengin birisi sana dese ki sen sarığı sar, ben de arkada duracağım. Kim sana camide gülerse adam başına 1000 lira para. He? Ne yaparsın? Birisine soruldu bu. Ne dedi biliyor musunuz? Yani sen sarığı sarmaktan utanıyorsun. Birisi sana dese ki, zengin birisi, sen sarığı sar git camiye, ben de bakacağım. Kaç kişi gülüyorsa adam başına 1000 lira para vereceğim. Ne dersin denildi ona. Dedi ki hocam dedi, sarığı sararım, en kalabalık camiye giderim, bir de elimi açar dua ederim, derim ki ya Rabbi hepsini güldür bana. Niye? Adam başına 1000 lira para alacak ya. Şimdi peki almadın parayı diye mi sarmıyorsun sarığı? He? Para aldıktan sonra ne kıymeti var? Allah için sar. Allah için sararsan o dinin direği olan namaz 70'e katlanacak. Sarığımızı da sararım. Bak kalıp meselesi çok mühim. Kafirlerden beri olmamız lazım. Kalbinle onları sevmeyeceksin, kalıbın hiçbir şekilde onlara benzemeyecek. Onlar ceket giyiyor, sen cübbe giyeceksin. Hocam ceketten ne çıkar? Bilmiyorum, tanıyanlar var mı eskilerden? Ama İsmet amca vardı çarşambada. Efendi Hazretlerimiz eski müritlerindendi kendisi. Biz bazen onu okumaya giderdik böyle. Çok muhterem birisiydi Ama İsmet. Gözleri amaydı böyle. Bir gün nasılsa bu Ama İsmet amca ceket giymiş. Gelmiş camiye. Efendi Hazretleri onu bir görmüş ceketle. Tutmuş yakasından demiş, İsmet Efendi ne yaptın sen demiş. Gadaplanmış. Yıktın şeriatı demiş sen. Sen şeriatı yıktın demiş. Ne yaptı bu? Sadece ceket giydi. Ya ceket giydi ama bizim kıyafetimiz değil. Onların kıyafetidir. Ceket, <clears throat> pantolon onların kıyafetidir. <clears throat> Giymemiz doğru değil. Giyenler cübbe giysinler. Giyelim. Ama memursan, bir yerde çalışıyorsan başka. Ama ya zaten bir gün hepsinden sıyrılıp kefene girmeyecek miyiz? Seven sevdiğine